Merhaba arkadaşlar. Ben lps Azra kanalından Azra. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Yeni miniş videosu. Aslında bu hediyeyi dün almıştım. Yani bayramın birinci günü almıştım. Ama ben size videosunu şimdi çekiyorum. Evet, minişimiz gelsin. Merhaba arkadaşlar, ben yeni minişim. Biraz çirkinim. Siz belki bana çirkin diyor olabilirsiniz ama ben yine de bence güzelim. Ses çıkaran bir minişim. Şimdi sıra eşyamda. Ay, eşyam nerede benim? Eşyam. Yani havuç. İşte geldi. Oh. Şu şekilde bir havucum var. Çok tatlı bence. Çok tatlı bir havuç. Evet. Şimdi onu yiyeceğim. Evet, yedim. Yemedim. Her neyse. Yedim. Niye şu ses çıkmıyor? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Ay, bekleyin. İçeri doğru sokuyorum. Evet arkadaşlar, duydunuz. Şu damağına değmek gerekiyor. Şu üstteki yere. Göstereceğim şimdi. Diye ses çıkıyor. Şöyle diye ses çıkıyor. Göstereceğim şimdi. Evet, duyduğunuz gibi öyle bir ses çıkıyor damağına değdiğinde. Ama değdiremedim. Evet, bu pek fazla ayakta duramıyor ama olsun. Bazen durabiliyor. Evet, kafası büyük olduğu için duramıyor olabilir. Evet, her neyse arkadaşlar, şimdi kataloglarına geçelim. Bu arada bu aralar farkındayım. Minişleri açıp video çekiyorum. Çok özür dilerim. Bir dahakine açıp çekmeyeceğim. Evet. Şöyle yatayım. Bir sürü kataloğu var bunun aslında. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü. Burada da var. Burada da var. Her yerde katalogları var. Evet. İlk olarak ben şu resminden başlamak istiyorum. Şu şekilde bir resmi var. Şu şekilde. Böyle. Şu altta LPS yazıyor. Bu bir eski miniş. Evet. Sonra böyle büyük dünya rekoru gibi bir tane şey var. Kağıt var. Dünya rekoru denmez ama bana göre dünya rekoruna benziyor bence.
Bence dünya rekoru diyebiliriz. Çünkü masama yani sığmadı diyemeyiz ama diyebiliriz. Her neyse. Şu devasa boyutta şu şekilde kocaman kameraya sığmıyor. Evet. Şimdi bunu bir katlayayım ben. Siz 2 dakika bekleyin. Of. Çok tuhaf katlanışı var. Evet arkadaşlar, katladım. Şimdi buna geçelim. Bunu biliyorsunuzdur zaten. LPS Your World okutma şeyim. Şu şekilde göstereyim sizlere. Zaten biliyorsunuzdur. Bu yüzden pek fazla ayrıntıya girmiyorum. Evet, bunu da bir şey yapayım. Sonra diğerine geçeceğiz arkadaşlar. Diğerini de açayım. Bu da sadece şöyle minişlerde oluyor. Şu şekilde. Şöyle ses gelirse özür dilerim. O dışarıdan geliyordu o ses. Evet, bunu da katlayalım. Ve diğer kataloğumuza geçelim. Ses gelirse özür dilerim. Dışarıda çok gıcık bir tane çocuk var. Hep sürekli bağırıyor. Evet, burada da şöyle bir katalog var. Evet arkadaşlar, şuradan bakın. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yine burayı da ayrıntılı geçeceğim. Sadece kendi minişimi göstereceğim bulabilirsem. Her neyse, benim minişim burada yok. Evet arkadaşlar, bunu da katlayalım hemen. Çok çok çabuk olmalıyım. Çünkü arkadaşlar yeni bir tane video çekeceğim. Bunun için bu kağıdı da biliyorsunuz zaten. Gereksiz bunu göstermeye gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoları beğenmeyi, abone olmayı, istek yazmayı unutmayın. Çok severiz. Görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar hani diyecektim. Niye bu kadar çok acele ettim? Çünkü birazdan bir video çekeceğim. Miniş videosu olacak. Okula gelen yeni kız. Çünkü çok istek geliyor arkadaşlar. Yani karşı komşum Elif'ten de çok istek geldi. Ben de bu sözleri kırmayıp videoyu çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Evet. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz. Kamerayı yakacağım.